Ümit abi etrafım dolu ya.
Teşekkürler.
Abi gazoz içecek alabilir miyim? Poğaça alayım ben.
Teşekkürler. Al canım benim.
Bir tane gratis versen ben sana sonra getirsem.
Al canım, devam et.
Ümit abi ayran alabilir miyim? Diğerine verebilir misin?
Teşekkür ederim.
Evet. Ay Ümit abi çok seviyorum seni.
Teşekkürler.
Yani ben gideyim o zaman.
Güle güle. Emeklilikte yaşa takılanlara ilişkin yasa teklifinin gelecek hafta meclise sunulması bekleniyor. Yasayla 8 Eylül 1999 ve öncesinde ilk defa sigortalı olan kişiler için koşulların sağlandığı tarihte emekli aylığı başvurusunda bulunabilecekler. Sivas'ta kar yağmayınca küçükbaş hayvanlar meralarda otlamaya devam etti. Köylüler hal böyle olunca yem giderlerinden tasarruf ediyor ancak kuraklık endişesi taşıyorlar. Çocukluğumdan beri haber spikerliğine çok özeniyordum. Ben acaba yapabilir miyim diyordum. Daha sonra böyle bir bilinçle bir kanaldan haber spikerliği yapmak istediğimi söyledim. Onlar da kabul etti. Deneme çekimleri falan yaptık ve kabul ettiler. Hafta sonu haber spikerliğiyle başladıktan sonra hafta içine de geçtim. 2013'ten bu tarafa da haber spikerliği yapıyorum. Haber spikerliğinden ziyade her mesleğin bir fedakarlığı var. Hem kantin işletmeciliğin de fedakarlığı var. Özellikle de gazeteciliğin çok büyük fedakarlık isteyen bir gazetecilik. Sevmeden, aşık olmadan bu mesleği yapamıyorsunuz. Ben de haber spikerliğini çok seviyorum. Aşığım bu mesleğe. Fedakarlık yapmadan her şeyden fedakarlık yapıyorsunuz. Siz de biliyorsunuz. İşte çoluğunuzdan, çocuğunuzdan, evinizden, özellikle kendinizden fedakarlık yaparak bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Ben de bu mesleği çok seviyorum. Severek de devam ediyorum. İnşallah da uzun yıllar bu mesleği sürdürürüm. Mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Kanal 58 Ana Haber başlıyor.